Selamlar. Şimdi yolculuk başlayacak. Bosna Hersek'e.
Saat on bir. Buranın saatine göre. Bu bir de şey havası vardır ya, işte adam başka yerdedir insan. Ya buranın saatine göre saat şu. Türkiye'de farklıdır tabii falan. Türkiye'de farklı. Türkiye'de saat on iki falan.
Hava mı, civa mı bu? Nedir ya?
Aynen. Neyse abi saat on bir. Türkiye'de on iki bu arada falan. <laughs> Yok yok. Ee, yirmi dakika otuz dakika sonra şeyimiz kalkacak. otuz dakika sonra otobüsümüz kalkacak. Buradan Bosna'ya yedi saatlik bir yolculuk olacak değerli <laughs> yolcular. Ben <laughs> muavin.
Uçağınız kalkıyor.
Keyfimiz yerinde. Dün güzel gezdik. Ee, bugün güzel gezdik pardon. Dün de güzel gezdik. Yani Kotor yapmamız çok iyi oldu. Bayağı keyifler, moraller yerine geldi. Sabah Bosna'da olmayı planlıyoruz. O almaz oradan ikimiz ya. <laughs> Hiç kimse almıyor.
<laughs> Eyvallah.
Ben tutarım. Sabah Bosna'da olmayı planlıyoruz. Ee, yedi sekiz gibi. Bosna'da kalmayacağız. Akşam tekrar binip nereye geçeceğiz? Sırbistan'a, Belgrad'a geçeceğiz.
Sırbistan, Belgrad'a.
Yani öbür akşam da kalmamış olacağız. Ha, çok yorulursak planlar değişir ama şu anki düşüncemiz en azından o şekilde. Şunu şöyle alsam nasıl olur?
Hoş değil ama ben abi harbiden
otuz defa açı değişti arkadaşım. Bu ne iş? Ee, ne diyeceğiz?
gideceğiz.
Şeyde, nereye? Yarın gideceğimiz yerde. Bosna'da gezilecek yer çok. Bosna güzeldi. Şimdiye kadar Kosova'dan hiç memnun olmadık. Üsküp canımız, yani Üsküp fena değildi, orta şekerdi. Yani Üsküp'e o kadar dersin ama Kosova'dan, Priştine'den hiç memnun değildik.
Evet.
Yani tam anlamıyla bir yazık olan gün modundaydık. Ee, Karadağ'da ilk geldiğimizde çok geç geldik buraya. Buraya da o şekilde baktık ama son dakika bir plan değişikliğiyle Kotor yapıp e, toplamış olduk en azından.
Kotor evet günü topladı ve on numara bir yerdi gerçekten.
Aynen. Ee, o bir gün kaybımıza, o an tüm günün yollarda geçtiği gün kaybına değdi Kotor'a gittikten sonra, en azından pişman değiliz şu an. İşte dediğim gibi yarın Bosna ve Belgrad var peşinden. Bakalım nasıl olacak. Böyle e, otogarın arkasındayız şu an, geldik biraz yemek falan yedik. iki üç saattir de oturuyoruz. Birazdan kovacaklar bizi. Kovulmadan videomuzu çekelim dedik.
Harbiden.
<laughs> Zaten kapa Aynen kapanacak biraz sonra e, burası.
<laughs> Biraz sıkıntılı bir durumdayız şu an. Abiyle kesiyoruz neyse.
Aynen.
<laughs>
Sonrasında bakacağız işte. Şu an e, gayet güzel. Güzel gidiyor. Bugün bugün vlog çektik mi ya? Bugün video.
Çektik bugün Kotor'da çektik.
Yani gün keyifli geçince çekmek aklımıza gelmiyor çok.
Evet. Biraz aynen.
Neyse o şekilde. Haydi.
Selamlar.
Hava eksi otuz beş derece.
Donacağız.
Yanlışlıkla Rusya'ya geldik. Kutuplardayız.
Kırklar dedik
Geldik abi. Bosna'nın içine girdik. Bir dünya badire atlattık. Yine giremeyecektik. Montenegro polisi tuttu. İçeri falan gönderdi pasaportları. Dedi kaç gündür buradasınız. Sorgu, sordu yani. Bayağı şey yaptı. Hava çok soğuk. Titriyoruz ya, bu ne iş.
diyoruz ve
Sonrasında Kosova şeyi, e, gümrükteki eleman çalışan sizi Alman falan dedi. E, şüphelisiniz dedi. O, otel rezervasyonunuz var mı dedi. Otel rezervasyonu yaptırın yani. Yaptırmak lazımmış. Biz gece kalmayacağımız için yaptırmadık. Yani otobüste gece Belgrad'a geçmeyi düşündüğümüz için.
Dedi ki sizi almam falan dedi. Hani bayağı ters yaptı adam. Anlattık dedik böyle böyle ülke geziyoruz. Ona da ters yaptı dedi. Ne ülke geziyorsunuz dedi. Ben bunları ülkeden bile saymıyorum dedi. İşte Balkan ülkelerinden bahsediyor.
Birbirleriyle çok problemler yani. Hiçbiri birbirini tanımıyor neredeyse. Sıkıntı.
Zannediyorum ya Kosova problemi. Kosova'ya girdiğimizden ötürü böyle yaptılar.
Evet. Bize Kosova damgası vardı. O biraz sıkıntı yarattı.
Aynen Kosova'dan sonra şey damga basmadı çünkü.
Ma- Montenegro damga basmadı.
Karadağ damga basmadı. Karadağ damga basmayınca da dedi ki direkt Kara, hani şeyden mi Kosova'dan mı geliyorsunuz Karadağ üzerinden? Karadağ'da kaldınız mı falan dedi. Dedik bir gece kaldık dedik şöyle böyle. Bayağı adam ters yapıldı. Yanınızda ne kadar para var dedi. Allah'tan para çekmiştik.
Evet, o e, iyi oldu bizim için.
Aynen yüz yirmi beş vardı yanımızda. Dedi ki en az iki yüz olması lazım. O da dümenden dedi bence yani. iki yüz var deseydik de iki yüz elli olması lazım derdi belki.
Evet.
Çantalara baktı, bir sürü şeye baktı, belgelere baktı.
Temiz bulunca her şeyi.
Yani bayağı sorguladı ama her şey de tertemiz çıktı. Sicilimize falan baktı muhtemelen. İçeri gitti pasaportlar falan. on on beş dakika onları bekledik. Gitti geldi tertemiz. Çantayı açtırdı. Onlarda bir şey yok falan. En son dedi tamam girin dedi. Kızdı yani. Yani tamam gidin dedi.
Evet.
Abi dedi bir geceden fazla kalırsanız sizi bulurum falan yaptı böyle.
Evet.
Burada çok kalmayın falan yaptı. Resmen bilmiyorum ırkçılık mı ya Türkiye'den ötürü böyle yapıyorlar.
Evet.
Türk pasaportunu görünce çünkü bir şey oldular.
Bir direkt kontrol edesi geliyor gümrüktekilerin.
Ya da Kosova'dan dolayı sebebini bilmiyoruz. Yani aksi hiçbir şey yapmadık. Yani diğer ülkelerde de burada da Montenegro'da da hiçbir yerde aksi bir şey yapmadık. Bilmiyorum bakalım ne olacak. Şu an gidiyoruz. Sıkıntı yok bari burada.
Evet.
Buradan Sırbistan'a geçebilecek miyiz? Orası biraz şüpheli. Belki Sırbistan da aynı şeyi yapacak ve belki geçirmeyecek.
Evet. Orası biraz muamma.
Bir defa Sırbistan'dan çünkü döndük. Durum o şekilde şu an otobüse geçelim hadi.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Evet, cheers. Selamlar.
Günaydın merhabalar.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Bak biraz selam vererek başlayalım takipçilerimize.
Tam YouTuber oldun ha.
Vallahi oldum.
Hani sadece böyle gezi çekecektik ya böyle beşer onar saniyelik.
Vallahi artık öyle olamıyorum.
Yani eş YouTuber'ları kesmeye başladı.
Neyse. Şu anda Saraybosna'dayız.
Ay Saraybosna, Sarajevo, Bosna Hersek
Her dillerde.
topraklarındayız. Bir A V M'nin içerisindeyiz şu an. Hava buz gibi dışarıda. Yine şu an ısındı da sabah buz gibiydi. Sabah altı buçukta indik titreye titreye.
Bayağı soğuktu.
Ee, bir yere attık kendimizi. Orada biraz vakit geçirdik. Saat on gibi falan çıktık. dokuz gibi falan çıktık. Oradan merkeze atladık.
Evet. O sulardaydı.
Aynen merkezde gezindik falan. Şimdi bir A V M bulduk, içine girelim dedik. Hem biraz ısınırız hem de bir
Evet. Şöyle. A V M'nin içindeyiz.
göz atarız dedik. Telefon fiyatlarına falan öyle bir bakalım.